Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dur şunu
<laughs> Sesi de kısa aynen.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oh my god.
Yani gerçekten oh my god.
<laughs> God Lion'ı aldık arkadaşlar.
Robux'la Guardian aldık. beş yüz Robux.
Yani biz daha yeni görmüştük arkadaşlar. Aldık.
Evet.
Ama right yaptık ya. Flying'i pek.
Bunu aldık. Ee, beş yüz Robux. Ondan sonra buradan Right Potion nerede?
Sonra sadece right potion
Right Potion.
<laughs> right potion.
Right Potion'ı bulamadım.
En son right potion evet bulamamıştık.
Yok, Right Potion yok burada. Tamam şeyden.
Diye şeyden almıştık.
Ee, hani park var ya, parkurda satılıyor ya.
Evet.
Oradan aldık ve
Değil. Şeyin orada.
burada Guardian.
Evet, right yaptık arkadaşlar.
Evet, çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi Şeyma'ya vereceğim. Şeyma binecek biraz.
Evet.
Ben de onun kucağına bineceğim.
Arkadaşlar.
Evet, atıyorum şimdi. Az önce verdim ama failed oldu.
Sonra da videoda <laughs> verelim dedik.
<laughs> Ama çok iyi gözüküyor ya.
Görünüşüne bakar mısınız arkadaşlar? Bak sen de böyle gözüküyor ama ben de daha fena gözüküyor, fark ettin mi?
Sus. <laughs>
Sen de oyuncak gibi gözüküyor ama ben de şey gerçekçi gözükmüyor mu?
Aa, bir tane daha Guardian var. Monkey Junior. Daha güçlü onunki. Belki de Flight olabilir.
Bir trade at bakayım. Bir dakika, Dejden yap, Dejden yap, Dejden yap.
Şu an sende var. Hı.
Ona trade at. Flylights'ı bütün her şeyini koy dedim.
Ya.
Gittim.
Attım. Copy.
Of, Dejden yaptı.
Design yapıyor. Tamam neyse onu gidelim. Belki onu de belki.
Bir dakika ya, merak ediyorum abla.
Ya ya kabul etmiyorsan.
Merak ediyorum. <laughs> Kaç kaç dakika var?
Trade diyeyim. Trade. Trade. Trade.
Git.
Tamam.
<laughs> Yanına git, yanına git, onu götür buradan.
Gitsin. Nasıl ona da var, bize de var. Tamam. Gidelim. <laughs> Biz de uçalım, nereye gitti? Evet. Oyundan
Ya neden çıktın ki? Neyse.
Aa, orada.
Git.
Ya. Yakaladım. Vallahi yakaladım. Attım. Kesin ama yine design yapacak. Başka bir açı.
Uf ya, bir trade eğleniyorum.
Aa, fly potion.
Oha, şuna bir trade, trade at bakayım. N F şey. Ama vermez.
Kanka o hayatta vermiyor.
<laughs>
Ya kim atıyor?
Deyden.
Kim atıyor acaba?
Bir dakika, bir kabul et bakayım, ben kanguru.
Yok canım, kanka bize
Değil. Şunu trade at.
attım. Heh, tamam.
Allah'ın trade'i.
Tamam, açık yani. Açık şu an.
Hayır, açık değil.
Açık.
Ama trade attığında daha yeni açıktı. Şimdi Alandri yapmış.
Ben onu atmadım ki, ben şunu attım trade'i.
Hayır, daha yeni atıyor.
Ama bak kabul etti.
Bakayım.
Kim ki bizimki right. Seninki ne? Ya yüzlü gibi. <laughs>
Right, right, fly right there. White.
Ya right'tır ya, boş ver. Al şunu.
Ha, right'tır.
Al.
Bak sen de oyuncak bak.
Ben de böyle gözüküyor. Ay sen daha canlı gözüküyor.
Ama şey bok gibi de kasıyor.
Ama bir sus ya.
<laughs>
Videoya yani. <laughs> Ama videodaydı Şema. Video niye yaptın şunu? <laughs>
Yani küfür tamam da. <laughs> Ne bileyim.
Niye dedin? Hiç olmadı ama bu. <laughs> Hiç olmadı. Hiç yakışmadı sana. <laughs>
Bilmiyorum ama. Kucağıma gelme. <laughs> Evet arkadaşlar, birinin içinde de böyle gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlara bak. Bu, bu arada arkadaşlar City bak böyle çok iyi.
bir, iki, üç, dört, beş,
Hemen treat var. Oturuşunu görüyorsunuz arkadaşlar.
altı, yedi. Yedi tane neonluk var, o yüzden onu sayıyorum.
Kanguru koyacağım lütfen. Öyle
İşte bak. Bunlardan iki tane neon yapılıyor arkadaşlar. Yani ben bunu mega yapabilirim aslında. Gerçekten yapayım da üşeniyormuş. Neon kediyi yaptım zaten de.
Oha, N F'leri şey N F kanguru trade kabul etti şey su ee, küfür et.
Suicide yapmışlar. Suicide. Evet, Deja iyiydi arkadaşlar.
Değil yani.
Deja iyiydi.
O kadar güzel gözüküyor.
Bu arada bayağı da video atamadık.
<laughs>
Çünkü bu pet almaya çalıştık hep. Yani Robux falan.
Bir sürü pet koyduk ya.
Ha, Robux falan şey yaptık ya.
Doğru la. Kafam gitti.
Oha!
Ne oldu?
Ejderha gözleri yok.
Oha! O bende gözüküyor. <laughs> Gözü <laughs> gidiyor.
Arkadaşlar ejderha gözleri yok.
<laughs> Ama bende gözüküyor ya.
Oha, bir dakika.
Abartma bak.
Arkadaşlar bakın gözleri yok.
Bende gözüküyor. Sen de gözüküyor.
Arkadaşlar bakın.
Oo, bak. Sen de gözler öyle. Bak. Ben de bak. Şş.
Arkadaşlar gözleri yok.
Ablam da gözükmüyor.
Bir dakika, saçma değil bak, videoda gözüküyor şu an hatta.
Oh my G.
<laughs> Oha saçmalık. Pet'in gözleri kaybolmuş.
E bit.
Ne oldu?
Şu şey right.
Bildin mi yani sen?
Hı hı.
Hmm, otur bakalım. Ya çok iyi gözükmüyor mu? Bir dakika, bu da önden göstereyim ben. Arkadaşlar tam bir kral gibi oturmuyor mu? <laughs>
Orayı da ben kırarım.
Evet. Çok iyi gözüküyor.
Kesin şu niye şey attı. Şey koydu. Ya sen de yeter ya. Fly'lar ikisine koyup duruyor ya. Başka bir şey koy ya. Yeter. Başka right'in yok mu senin?
Hmm.
Şuna bir daha trade.
Yeni
İsmi ne onun? Bak bakayım dokunarak ismine.
Bakar mısın ismini abla, merak ettim.
Tamam tamam bir dakika. Yeni pet eşyaları yarın sabah gelecek.
Ablam bilerek hava atmak için petlerlerini gösterdi.
<laughs> Ya hayır o yüzden değil. Pet eşyalarına bakayım.
<laughs>
Yani ne, neler yok. Mesela bir tane taç var ya çok güzel. O taç yok, onu alacağım.
O ne ki?
Hani var ya, hani var ya böyle havalı bir taç gibi. Bakayım adı neymiş.
Abla bir dakika.
Adı buymuş.
Abla abla abla.
Hı.
Merak ettim. Bana bir trade atsana. Page birden şunlara verir misin? Takacağım, nasıl görünüşüne bakayım. Abi.
Takacaksın ama kimseye vermek yok sonra.
Hayır, sonra geri vereceğim.
Sen pet alacağım diye herkes satıyorsun ya.
Bir daha trade at gelmedi. Hı, tamam geldi. Şey şunları.
Hı.
Şu şu şu. Onlar, o takımlara meraklandım.
Hmm. Bak bunlar şey kış güncellemesinden kalma şey eşyalar. Bunları satarsan kötü olur.
Satmayacağım, sonra geri vereceğim. Bekle takıp bakayım geri vereyim.
Hele verme. <laughs> Yemin ederim seni kış güncellemesine gönder yine aldırtırım onları.
<laughs> Nasıl gideceğim? <laughs>
Kapa çeneni.
Onlar yalnız yavaş yavaş onlar kalınca değerlenecek yalnız, değil mi?
Bunlar artık yok ama bunlar artık, artık ilerideki kışa.
Değerli şu an.
Artık ilerideki kışa alabilirsin.
Değerli şu an mesela bunlar çok değerli. Sat bakayım lan, bunlar iPad alırsa yalnız.
Artık bir dahaki seneye. Hayır ya, yok yok ya. Aa. Olmaz. Çok iyi oldu.
Çok güzel lan. Bir dakika bakayım. <gasps> Oo, çok kral, kralsın.
Kafasındaki taç çok iyi oldu. Dur, bende elma var mı? Active Bombing. <laughs> Üstad. <laughs>
Eğil eğil bana.
Üstadım. <laughs>
<laughs>
Eğileceğim. Ya bunlar niye bana atıyor?
Hadi eğil, eksik yapayım, sen bana eğil. Biz de ondan...
Hmm.
Bize koysana abla, koyamıyorsun ya.
Tuş basmıyor. Bir de tam bu kadar. Tam dokuz tane.
Değilden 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 acep. Heh. Şş, eğil bana.
Tamam. Üstadım. Kralım.
Ben şimdi yanına geliyorum, eğil.
Tamam. Kralım. <laughs>
<laughs> Çok komik ya.
Aha düştü düştü düştü.
Beni bana dokunan düşer.
<laughs>
Şimdi bak. Çok güzel gözüküyor ya. Üstadım de. Yani böyle. Eğil.
<laughs> Dur bekle, alkışlayacağım seni. Süper. Süper. Ne koy? O kötü şeyler koyuyor.
<laughs> Harbi kötü.
<laughs> Alkışlamak hala. Çok güzel, çok güzel. Bravo. <laughs>
Merak ettim.
Salut. <laughs> Hazır ol. <laughs> Çok iyi.
Ama kraliyet tacı çok iyi ya. Çok güzel.
İyi ki satmamışım değil mi ben onu?
Hmm.
İyi ki bak. Ben de çok çok eskiden, çok önceden kalma şeyler var.
Bunun nereye gidiyor lan?
Bak mesela bu şaka çok önceden kalma. Benim önceki hesap.
Beni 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 beni, beni takip et.
Tamam. Gitsen ben buz arabasıyla geleyim peşine.
Gel gel.
<laughs>
Sudan geçeceğiz ama.
Ya ama ya.
<laughs> Çoktan gitti.
Niye dedin öyle?
<laughs>
Sudan geçeceğiz ama diyor ya.
Arabasından mı geçecek?
Geçer. Niye geçmesin?
Ya sonra suyun içinde <laughs> devam et.
Geldim. Nereye gidiyoruz? Okula mı gidiyoruz?
Ne bileyim, beni bir yere götürüyor. <laughs> Gelin bakalım nereye götürüyor. Devam et bakalım nereye götürüyor. Buraya götürüyor gel.
Pet View'ların oldu değil mi?
Evet, petlerin olduğu yerde bir şeyler gelmiş. Oo, yeni pet şeyler mi geldi acaba?
Hayır ya. Hayır. O bir gün sonra falan gelecek.
Ciddi misin?
Evet.
Evin neden buraya Stop Games diye götürdü?
Bir dakika dur bakayım. Bekle dur.
Şimdi gelmiş olamaz ki. Bir gün oldu mu?
İmkansız gelmesi.
Bir de geliyormuş.
Bakayım. Bak gelmesine bak daha. Ee, bir gün yirmi bir saat.
Beni bunun için boşuna mı getirdin?
Bir gün yirmi bir saat yirmi sekiz dakika yirmi saniye var yani.
Bir tane şunu alayım bari.
Ben de dur. Ben de arkadaşlar bana neredeyse, neredeyse bana yüz tane falan var. O kadar çok ki. Bir gün biliyor musun videodayken pet eşyalarımı satmayı düşünüyorum.
Al. Bir tane daha götüreyim.
O ne?
Gel.
Aa geldi. Of, ondan kaç tane var bende. Bak. Bak şundan. Last pin. Nerede? Hangisi? Aha bak bu da var bak.
Bak please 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 pin yaz, bir sürü çıkar.
Bak buradan Leas Lesbian. Lesbian. Çıkmadı.
Hey şey onun arasına açsan iyi olur.
Lesbianmış çünkü. Lesbian. Heh. Arkadaşlar bunların hepsi <laughs> bak sadece lesbian pin.
Arkadaşlar.
Kedi sesini duydunuz mu?
Evet, bizim kedi olabilir mi acaba?
Zeytin dışarı çıkmıştı.
Şş, abla şey getirir misin?
Hı. Ne?
Şarj şeyi. on beş. Pet burada kalırsa.
Olmaz. Arkadaşlar hemen hesap çalındı.
Şarj.
Bir de anlatacağım ben. Sen git hemen. Ben, ben bakıyorum.
Nereye?
Getir işte hemen.
Sen al.
Şimdi video şu an bende.
Neyse ben oynattırırım.
Ama ben bir şey anlatacaktım.
Tamam anlat sonra sonra git. Bizim kedi dırırın.
Bak. Al şunu bekle, ben pe bir pencereden bakayım. Ay. Dur bakalım bir pencereden bakayım.
Arkadaşlar bizim kediler yine
Ha, vallahi bir şey oluyor.
bizim kediler yine dırın kavga ediyorlar. Şey bitti mi?
Ne?
Bitti mi? Ha tamam bitmemiş. İşte direkt gelir korkudan. Çünkü dövüyorlar herhalde bizi. Hmm, o da ya sen bence şunu yap ya.
Ya siyah renkli gözükmüyor.
Şşş.
Ha.
Evet sen bence kafasına şey yap. Bu mini minnacık. Bence kral tacı tak.
Yok yok yok.
Ha şey e, siyah oyun takmış gibi.
Sen benim kıyafetimi elleme. Sen benim kıyafetimi elleme.
Ama kral gibi değil mi yani?
Çünkü çok kötü oluyor sen benim kıyafetimi elleyince. Ben bir bakayım. Arkadaşlar gelince anlatacağım ne olduğunu.
Bak şimdi şuna bir tane hava atayım. Şibası var. Bütün hepsini koyup onu tıt diyeceğim yapacağım. Alexa. I'm the red eyes. Rain the right sky. Crazy um Alexa. Shit the fur. Deylan geliyor.
Arkadaşlar geldim. Kedi dışarıdaymış.
Shit the fur. Bir şey değil mi? Ben mal gibi İngilizce konuşuyorum.
Ya bak küfür ettim mi?
Küfür değil. <laughs> Mal küfür değil ki.
Ben bir dışarı geliyorum kediye.
Dırı Deylan mı Deylan? Dede Deylan. Hmm, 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 hmm. Evet arkadaşlar şimdi ben trade attım. Acep diyorum. Ve right bir tane bunu koyuyorum. Bakayım bunu Deylan yapıyor muyum? Acep diyorum.
Bulamadım.
Abla!
Efendim. Heh. Orada.
Şeymacığım ben yer miyim o numaraları?
I love you.
Ben yer miyim o numaraları? Sen ismini görmedin mi ben orada? Ha, arkadaşlar burada Şeyma'nın e, hesabı değişti. Çok kötü şey oldu çünkü.
Çalındı.
Evet ve o hesapta kaç?
Ay söyleme. İki tane Black Panther vardı.
İki tane White Black Panther vardı ya.
Of ya, onlar çok güzel right halleri vardı. Onlar zaten Guardian alıp verirlerdi.
Of. Evet, iki tane White Black Panther.
İki tane right Black Panther'e kesinlikle.
Hepsi de ikisi de full bombdu.
Evet. Çok iyiydi ama bir tane de right'ım vardı.
Of.
Onunla şey right iksir alıp şeye içirdim, iki tane right oldu. Black Panther'ler suya düştü. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yanıma gel.
Geldim. O doğru. Evet, petime biniyorum.
Gel poz verelim.
Hemen pete bineyim.
Bin.
Binemiyorum ya.
Bin hadi. Of.
Heh, bindim.
Dur dur çok gitme, dur çok gitme. Bana doğru döner misin?
Nasıl yani, yanıyor mu?
Kameraya doğru dön.
Şöyle mi?
Heh, öyle.
Yapayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani bu aralar pek video atamadık evet ama atacağız.
Benim. Evet.
O zaman bay bay.
Bay bay.